Evet arkadaşlar, bugün güzel bir giriş yapmak isterdim ama yapamayacağım. Çünkü bugün mutsuzum biraz. Kötü bir şey oldu. Ben şöyle videolarıma başlık açayım derken eski videomu sileyim dedim ve Nerf serisinin ilk videosunu sildim. E bu yüzden seri de kötü olmasın diye, yani ilk videosundan anlasınlar diye mecburen bütün seriyi silmek zorunda kaldım. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Hadi şimdi biraz daha şunu açmaya başlayalım. Şimdi güzel bir giriş gelsin arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Besumoto X'te yumurta açacağız biraz daha. Ama bu video o kadar uzun olmayacak. Çünkü biliyorsun çok zor çıkıyor bunun legendary'sine. Bir tane bile çıkartamadım. O kadar açtım. Bir tane bile çıkmadı. Bunu, bu yüzden dur bakalım kaç tane açmışız. beş yüz tane açtım. Kaç tane açmışım? Bunu bilmiyorum ama doksan dörtünü yapmışım. Yani bir iki yüzden az kaldı. yüz falan kaldı sanırım. Bakalım bir göstersin. Anlarız. Bu videoda sizin için biraz daha şundan açayım. Bir tane şundan açacağım. Sizin için. Benim şansım kötüymüş. Buradan bunu anladık. Bunun legendary'sini daha bir tane bile çıkmadı. Delireceğim. Çok o kadar açtım, bir tane bile çıkmadı. Ama zor çıkar. Seviyorum legendary. Çıkmayacak ama sanırım çıkınca ve üst üste bayağı bir çıkacak diye düşünüyorum. Benim tahminim. Bundan sonra şunun legendary'sinden yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha açalım, çıkacak. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Sadece videonun başındaki haberi vermek için bu videoyu çektim. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz dediğimiz gibi. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel görüşmek üzere. Çok iyi bakın. Hoşçakalın.